Merhaba, ben İsa Karakaş. Pidemizin özelliği buraya ait olarak etli sarayımız var. Özelliği bonfile etinden kuşbaşı ve kaşar özelliğimiz var içinde. Karışık pidemiz var. Karışık pidemizin içinde kıyma var kendi tarifimizce. Kuşbaşı var aynı şekilde. Kaşarımız var, sucuğumuz var. İsteğe göre yumurta kırıyoruz. Tek özellikle şeyimiz var Niksar'ımızda. Lahmacun var. Lahmacunu kendimiz yapıyoruz burada. Malzemesini falan. İç özellik malzememiz var. Ayrı bir şekilde kapya biber, tokat biberi, domates, kıyması olaraktan kendi tarifimizce baharatları var içinde. Kendi karışımımız var. 14-15 çeşit pidemiz var. Ayrıca lahmacunumuz var, ızgara çeşitlerimiz var.
Abi hoş geldin. Hoş geldin.
Herkese tavsiye ederim. Herkesi bekleriz.
Yani şu an bundan önce çalıştıran abimiz de vardı. Sağ olsun şu an devrettiler buraya da. Aynı kişilerle aynı tadlarla devam ediyorlar. Ellerine sağlık. Her zaman daha tadıyla yiyoruz, geliyoruz. Ailecek de burada bulunmaktan çok mutluyuz. Dilibal'a teşekkür ederiz.
Siz ne söylemek istersiniz acaba? Buranın lezzeti çok farklı diyorlar.
Evet, ben yaklaşık 6-7 yıldır buradayım. Daha önceden burada 112'de çalışıyordum. Önceden oraya çok sipariş veriyorduk. O yüzden tadını biliyoruz. Eşimle de sürekli geliyoruz buraya. Memnunuz.
Afiyet.
Anahtar bırakmaya geldim. İnşallah bir tane daha yapabiliyormuşuz ondan.
Adım Salih, soyadım Mürdem. Doğma büyüme Niksar'dayım. Dilibal Pide'nin işletmeciliğini yapıyoruz şu anda. Dilibal Pide Niksar'da çok bilinen gözde mekanlardan bir tanesi. Kalitesi, adıyla marka yapmış bir restoran diyebiliriz. Tabii bunu bizden önceki işletmeciler Nuri Dilibal ve Songül Dilibal çiftine çok teşekkür ediyoruz. Bize bir kalite miras bıraktılar adeta. Dilibal Pide kullandığı malzemesiyle, yaptığı pidedeki baharatlarıyla, ızgaradaki etinin kalitesiyle Niksar'da tat bırakan ve tadını hissettiren bir mekan. 14 çeşit ya pidelerimiz dediğimiz gibi bizim kavurmamız özel geliyor, sucuğumuz özel geliyor, pastırmamız özel geliyor. Şu kuşbaşında sırt etini özel alıyoruz. Ya bizim pidelerimizin hepsi özel ama hiçbir arasında bir kalite farkı yok. Hepsi aynı kalitede. Malzememiz çok ama kalitemiz hep aynı. Cumartesi, pazar serpme kahvaltı veriyoruz. Çok çeşitli ve güzel kahvaltılarımız var. Izgaramız var. Izgarada da 10 çeşitten fazla ızgaramız var. Çok çeşitli aslında sadece adı Dilibal Pide ama baktığınız zaman çok yönlü bir işletme. Çok teşekkür ederiz size de buraya kadar geldiniz. Biz dediğimiz gibi kalitemizi, aldığımız kaliteyi sonuna kadar devam ettirmek istiyoruz ve bu kaliteyi de sürdüreceğiz. Hiçbir zaman kalitemizden kaçmadık. Biz buradayız. Niksar halkını da bu tada ve lezzete bekliyoruz.
Lezzetin adı Dilibal tadı diyebilir miyiz buna?
Aynen öyle. Aynen öyle diyelim. Lezzetin adı.